Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Ve yanımda Bulito var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hoş buldum. Bulito nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın Lia?
Sen niye çok iyisin?
Niye iyi olmayayım ya? Niye öyle dedin ki sen şimdi?
Bilmem çok iyisin de niye çok iyisin onayı anlamadım. Ondan öyle söyledim. <laughs>
Çünkü bir şeyler yaptım da sürpriz olsun.
Aa, tamam. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a girdim ve dükkanda ne gördüm? Bak Bulito, bak şimdi dükkana giriyorum ve özel teklif de bana edgar kostümü gelmiş.
Ne gördün?
Edgar kostümü.
Var ya çok güzel.
Şuna bak bak.
Bak bak!
Sadece sadece yetmiş dokuz elmas ve beni al diye yalvar... Bu ne? Senin ne işin var aşkım? Ya tamam tamam bir dakika sushi'yi dışarı çıkartalım. Şimdi sushi gittiğine göre arkadaşlar bu kostüm benim duyduğuma göre bol. Bu kostüm efsunluymuş.
Evet. Efsunlu.
Evet, bu kostümü alan kaybetmiyormuş. Öyle duydum birilerinden.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kaybediyoruz bu arada arada böyle, öyle de deme yani.
Zaten kaybetmiyoruz.
Şimdi kaybettiğimiz maçlarda oluyor yani. Ama bu kostümü alırsak arkadaşlar kaybetmiyormuşuz. Birileri bana öyle söyledi. Ben de şimdi deneyeceğim. Şimdi benim iki yüz yetmiş altı elmasım var. Bu yetmiş dokuz. Basacağım artık, yapacak bir şey yok çünkü.
Bir dakika, sen bir şey unuttun.
Neyi unuttum?
Bir şey unuttun. Arkadaşlar video like atıp kanalımıza da abone olun. Yorumlara da başka hangi kostümü seviyorsanız onu yazın.
Evet, evet. Bu arada arkadaşlar şimdi bak like'lar geldiyse bekliyorum. üç saniye bekliyorum. Bekledim. Like'lar geldiyse bak alıyorum, alıyorum, basıyorum arkadaşlar.
Bas, bas elmasları.
Sizin için, sizin için bastım. Oha, açılıyor, açılıyor. Oğlum bu kostüm çok güzelmiş. Biyodom kostümü. Şimdi seçiyorum hemen ve seçtim. Bir tane de rozet verdi.
Oy oy oy.
Çok güzel değil mi? Şunun tipine bak.
Mükemmel, efsane.
Oğlum bu şeye benziyor ya. Şey Spider-Man'de bir tane adam vardı, kolları çıkıyordu. Ona benzemiyor mu?
Ee, unuttum ismini.
Ay ben de unuttum ismini arkadaşlar ya.
İsmini unuttum.
Hatırlatan, hatırlatan cennet değil. <laughs> Yorumlara yazın, neydi onun adı ya?
Heh.
Doktor Octopus muydu ya? Öyle, öyle bir şey miydi ya?
Bilmiyorum ki hiç, yani izlemiyorum ben öyle şeyleri.
Şimdi arkadaşlar bu teori doğru mu değil mi bakacağız tabii ki. Bir yandan şöyle bir görevlerime bakayım. Elmas kapmaca varmış. Tamam elmas. Oo, ben bayağıdır görev yapmıyorum arkadaşlar. Bayağıdır yapmıyorum ama elmas kapmacada başlayabilirsem Dynamike mı alacağım?
Evet, kaybetmeme ikilisi bunlar zaten.
Oo. Oyuna geçmeden önce bu arada arkadaşlar bir tane çekiliş yapmıştık. Hemen onun sonuçlarını açıklayalım. Bakalım kime çıkacak, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar hazırsanız basıyorum ve bastım. Yunus Emre doksan yedi on yediye çıktı. I D'sini vermiş. Hemen ona gönderelim. Evet arkadaşlar tabii ki elmaslarımızı ve Brawl Pass'lerimizi nereden alıyoruz? Tabii ki Oyun Store'dan alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü elmas var. Bir sürü app'im var. Ayrıca başka oyunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Pass Plus burada yüz T L daha ucuz olduğu için ben buradan hemen arkadaşımın I D'sine Brawl Pass Plus'ını gönderiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi I D'sini buraya yapıştırdım. Şimdi hemen al diyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşımıza gönderdik. Güzel günlerde kullansın.
Diğer çekilişler için takipte kalın. Evet Bluetooth, hazır mısın? Hazır mısın?
Çok hazırım. Mükemmelim.
Ben de hazırım. Ay, bak bakalım bu kostüm gerçekten gerçekten kazandırıyor mu? Tamam, şimdi hemen ultiye basıyorum. Burada birazcık ultiyi bekleyeceğim ve adamlara dalacağım.
Karşıda dinamik var.
Dinamik mi var? Abi bende de sizde de kaybettirmeyen Edgar var yani.
Evet.
Şimdi öyle düşün. Şimdi ben bunların arasında hop ta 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 ta.
Bak tuttum. Bak işte görüyor musun?
İşte bu ya. Bak işte bu. Görmek istediğimiz, görmek istediğimiz Dynamike skill'leri bunlar ya.
Evet evet geliyorum şimdi tekrardan.
Tamam. Tekrar ultiye bir basalım şöyle. Sen bir dakika. Oo, senin canın gitti. Senin canın gitti.
Ben onları öldürdüm.
Ben şuraya bir dalayım. Hop ta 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 ta.
O da gitti.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öldüm ya. Öldüm. Kaybetmememiz lazım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi ultiye tekrar basıyorum. Son ulti hakkımı kullandım bu arada. Ve bir dakika.
Kafama yedim.
Birileri öldü. üç elmasımız var. dört var. Ben dalacağım ama birilerinin benimle birlikte girmesi lazım diye ben tek başıma tek başıma sen bir bombile bombile bakayım şöyle.
Geliyorum, geliyorum. Sıkıntı yok. Kombiledim ama gitmedi.
Oo, sen ne yaptın ya? Şimdi şuraya bir dalalım. Ta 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 ta. Hadi birileri vursun. Ta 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 ta. Vurun şuna. Helal. Abi çabuk çabuk yardım edin çabuk.
Aa, geliyor, öldüm.
Abi bir dakika bir dakika. Gerçekten teori doğru mu değil mi bilmiyorum. Şu elmasları alırsak altı elmas. Tamam, altı elmas bizde olacak. Şuraya gelirlerse dalacağım adamlara da. Tamam bir dakika şöyle dalacağım.
Daha dal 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 dal.
Abi dalacağım dalacağım. Tamam biri gitti biri gitti.
Helal.
Dört elması var şunun.
Şimdi şuna bir tane ulti. Dal ona.
Oo, dalmam lazım.
Oy işte bu kadar.
Tamam tamam aldım kaçın aldım kaçın aldım kaçın aldım kaçın.
Geri sayım kaç.
Beş elmasım var. Abi çok sıkıntı çok sıkıntı.
Sen mi git?
Senin bombalaman lazım full.
Sen de bir git.
Bak benim girmemem lazım. Ben girersem kaybederiz. Tamam birini daha aldım.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Hayır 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 patlama. beş dört üç iki bir zıpladım be. Evet.
İşte bu kadar be.
İlk maçı arkadaşlar gerçekten kazandık. Bakalım teorimiz devam ediyor. Doğru mu değil mi? Devam edelim. Aha destansı geldi. Ya of ya of ya. Destansıya niye seviniyorum arkadaşlar? Biri bana demiş ki destansıya sevinen ilk seni gördüm falan filan ya. Ne yapalım arkadaşlar? Yani bize o kadar ender çıkıyor ki değil mi bol? Yani destansı çıkınca şaşırıyoruz.
Evet ben e, ben destansıyı seviniyorum.
Evet. Ben de seviniyorum. Ben de seviniyorum. Ezik olduğumuzun göstergesi olabilir.
Evet.
Ama olsun arkadaşlar, yapacak eziyiz.
Evet evet eziyiz.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Şurada biri var. Şurada biri var. Ben ona dalacağım şimdi.
Geldi geldi sağdan geldi sağdan geldi bak.
Dalacağım ona. Dalacağım, dalacağım, dalacağım. Aha, hadi bir tanesini patlattım. Bir tanesi patlattım.
Edgar bizim base'de.
Tamam Edgar öldü. Edgar öldü. Tamam şimdi bir dakika. Ultim gelsin dalacağım arkadaşlar. Bekleyin, bekleyin. Bekle. Nerede? Neredesin oğlum?
Bak bak bu şey botu bot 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 bot.
Neredesin? Bot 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 tara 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 tara. Canları çok az.
Tarıyorum.
Aferin lan, aferin lan, aferin. Canları çok azdı. Vurun. Lan şeyim ya, ulti şeyim gitti ya. Tamam bir dakika. Şurada birileri var mı?
Oo gel buraya.
Şuraya birileri gelecek şimdi. Gelecek. Bu da burada. Bu da burada.
Öndeyiz.
Bu da burada.
Aa yardım edin.
Hayır hayır hayır. hayır.
Öldürdüm tamam.
Aferin aferin. Tamam tamam güzel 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 güzel. Canımızı toplayalım.
Şimdi ultim geliyor. Ultim geldi hatta. Dalacağım birazcık, canım fullensin. Bak canım fullensin diyorum. Adam gelip oradan bana bomba atıyor ya.
Kestim bunu, ben kestim.
Ben de gireceğim. Bir dakika, ben de gireceğim ona.
Aa geldi Edgar.
Hayır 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 hayır.
Geliyorum geliyorum, destek destek destek.
Abi hadi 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 hadi. Çok az canı kaldı ya. Çok az canı kaldı. Bir dakika, ultim gelecek.
Yapmayın be. Son iki.
Gelecek ultim. Ultim gelecek. Brock'a dalacağım ya.
Son iki tarıyorum.
Şuraya dalacağım. Dalacağım şuraya.
Aa öldüm.
Dalacağım. Abi hayır bir dakika. dokuz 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 dokuz. Ben de birini aldım. dokuz dokuz. Bekle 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 bekle. Sakın dalmayın. Gitme.
Çok dikkatli oynayın.
Gitme. Buraya gelebilir. Buraya gelebilir. Ben bir ultimi bekleyelim ya. Ölmeyin lan. Ölmesin şu. Hayır lütfen ölmesin.
Ölmüyor ölmüyor, sıkıntı yok.
Dur bir dakika. Bir dakika. Sana dalacak ya. Edgar da ultisini bekliyor büyük bir ihtimal. Ve ben dalacağım.
Beklesin.
Ben gelsene ortaya dalalım. Gel. Gel. Geliyor musun?
Gel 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 gel.
Gel. Daldım. Daldım. Daldım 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 daldım.
Edgar önüne direkt.
Oh be.
Hop aldık işte, bu kadar be.
Ah, gerçekten kazanıyoruz.
Bu kadar.
Gerçekten. Şimdi sıcak bölge açtım arkadaşlar. Bir de sıcak bölge oynayalım. İki maçın ikisi de win değil mi? Bu. İkisi de win.
Evet, ikide iki gidiyoruz.
ikide iki gidiyoruz bakalım.
Acaba soğuk bölge var mı?
Soğuk böl soğuk bölge yok. Soğuk bölge diye bir şey yok tabii ki. Soğuk bölge niye olsun?
Keşke yapsalardı.
Aa, senin bu kostümün de efsane. Bunun da arkadaşlar kanalı var bu arada, açıklamaya koyacağım. Oraya da abone olabilirsiniz. Kendini fulledi arkadaşlar bugün. Bir dakika.
Evet kendime.
Sen bir nereye geliyorsun ya sen? Sen bir nereye geliyorsun ya? Siz nereye geliyorsunuz ya?
Ya siz nereye geliyorsunuz lan?
Siz nereye geliyorsunuz?
Oğlum, oğlum. Parçalarım lan hepinizi.
Oğlum. Parçaladık bu arada cidden. Hadi canım da olsun ya. Hadi şaka mı?
Benim de dolsun.
Şaka mı?
Hop sen bir git.
Tamam, bunu patlattım. Şuraya gidiyorum. Dalacağım ona.
Helal be.
Dalacağım ona, öldüm. Bombalayın şurayı. Bombalayın lütfen. Bombalayın. Canım çok az kaldı. Tamam. Şimdi ultime basıyorum.
Geliyorum.
Ultimi bekliyorum. Ultimi bekleyip gireceğim oraya. Neredeler? Neredeler?
Çalın içinde. Çalın içinde.
Oo, çok vurdu ya.
Şimdi şu bebeğe gitti. Hop bam. Bir tane daha, bir tane daha, işte bu.
Sen o bebeği alabilecek misin? Oha aldın harbiden. Tamam bir dakika. Mortis buralarda bir yerde olabilir bu arada.
Çok güçlüyüm be.
Aha şurada. Ben de dalıyorum lan. Ben de da... Oha bu ne oğlum?
Helal be.
Bu ne?
Alırsın alırsın, hepsini alırsın.
Lan bu ne bu ne? Ultiye bassaydım keşke. Hyper charge mı açtı o?
Geldim. Evet. Bak şimdi ben ne yapıyorum asıl.
Tamam bir dakika. İyi ki ultiye basmamışım. Şimdi alacağım. Şimdi alacağım. Oo, oo bir dakika şuraya giriyorum.
Gel lan buraya.
Şuraya giriyorum.
Gel lan buraya.
Korkanın çocuğu olmazmış. Basın. Basın arkadaşlar. Oha. Oha tek attım.
Oy vurdu bir tane kafama.
Bu arada alıyoruz ortayı. Ortaya alıyoruz. İşin şeyi güzel tarafı. Şöyle.
Evet evet.
Hayır ya. Tam ortaya alalım yeter.
Kaybetmeyeceğiz.
Bekle. Ulti atacağım şimdi. Ultim var. Ultim var. Geliyorum. Geliyorum lan. Ne yaptı?
Oo bam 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 bam. Gelin lan buraya.
Göremedim, göremedim, göremedim.
Oy.
Oha senin hyper şarjın var bir de. Ben buraya var ya bak bu adamın hyper şarjı var. Ya bu güçlüymüş bu arada. Bir tane de savaş topu oynayalım. Bak şu an üçte üç oldu.
Evet evet.
beşte beş olursa bu teori doğru demektir bak. beşte beşte bu teori doğru.
Evet.
Şimdi şuraya geleceksiniz. Ben buradan çıkmayacağım ve buraya geleceksiniz. Çünkü oradan biri tarıyor.
Ben şöyle topu aldım.
Biri tarıyor, biri tarıyor. Bir dakika.
Tarasın. Sabaha kadar tarasın.
Ben şu tarayana bir girsem.
Sen uç sağa uç sağa uç, sana top atayım.
Ben sağa uçuyorum. Attım, attım. Vur, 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 vur.
Hop.
Abi, abi.
Vuramıyorum.
Kimse vurmadı.
Atamadım.
Kimse vurmadı.
Atamadım.
Bir tek ben vurdum lan. Bir tek ben vurdum. Allah'ın cezaları. Lan tutun şu adamı. Tutun tutun tutun. Hah, tamam tamam güzel.
Bir tane atarım kafasına.
Ultim var. Ultim var bu arada.
Gel şimdi arkamdan.
Ultim var. Şuna bir şey.
Bir dakika.
Ya abi ama yani bizim yanımızdakiler niye böyle oynuyor ya?
Abi gitti atıyor.
Abi gitti atar tabii ya. Atar tabii bak.
Attırmayın helal.
Attırmadım, attırmadım, attırmadım. Bir dakika. Dur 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 dur. Tamam, onu da yedim. Onu da yedim. Bak daha ne yapayım ya ben bu takım için. Bir dakika.
Bütün duvarları deleceğim şimdi, gelin.
Bir dakika. Şunu alayım. Bak beni bırakın. Bana attırmayın şunu. Şu elemanı benden uzak tutun ya.
Tutamadım tutamadım.
Abicim bu kim benim yanımdaki? Tik mi? Ha tamam bir dakika.
Evet.
Tikse tik. Oo, hyper şarj açtı. Hyper şarj açtı. Yapacak bir şeyim yok. Birini öldürdüm.
Ben de açacağım.
Hadi hadi.
Ben de açacağım.
Alırsınız onu. Alırsınız onu. Hadi. Gol attırma. Tamam tamam.
Hop git bakayım.
Koş sen. Koş, benim ultim var. Koş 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 koş.
Koşuyorum koşuyorum.
Ben de alacağım sana gelen adama. Bir dakika, nerede onlar? Aha burada.
Bak şimdi ben ne yapacağım. Hop.
Hop dalıyorum ha. Hop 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 hop.
Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Bir dakika.
Ya at at at, koş koş koş, öldü hepsi.
Lan. Lan. Alın lan size.
Helal be.
<laughs> Orayı var ya öyle hunharca taradım ki.
İşte busun be ya.
Bir dakika, bunlar nerede? Ben giriyorum şuraya. Ta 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 tara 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 oğlum.
Dur bir dakika.
Tarayın oğlum. Oğlum ne oldu sizin canınıza? Abi bir dakika.
Hop. Ben şöyle bir şey yapsam.
Bir dakika ben de geliyorum. Bir dakika şuna tekrar basalım.
Sen mi git bakayım. Aa gitmedi.
Gitmedi, gitmedi. Aha gitti. Tamam gitti. Gitti. Sıkıntı yok. Şuna bir atlayayım şöyle. Hop. Aha. Aha. Lan adam öldü. Bombaya öldü.
Geldim geldim, sıkıntı yok.
Tamam şunu al şöyle. Şuna ben vuracağım. Tamam vuruyorum. Abi. Ya ben de vurdum ya.
Ben.
Hadi bul. Hadi bul, yapabilirsin. Biz de peşindeyiz.
Hop atamadım. Atamadım, yardım edin.
Abi yapma yapma. Son yirmi saniye. Ölme. Ölme bile yeter. Tutsak bile yeter.
Atamaz atamaz.
Tamam bir dakika. Tutuyorum. Tamam burayı tuttuk.
Hop bakalım.
Şimdi Edgar'a. Şimdi Edgar'a.
Edgar'ı bıraktım. Uzağa attım topu.
Hayır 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 hayır. Aha tamam ben oyaladım.
Hop.
Oyaladım oyaladım oyaladım.
Ben de oyaladım.
on saniye ya atamazlar ya.
Atamaz.
on atarlar. Atarlar. Atarlar bu arada.
Atamaz atamaz.
Atarlar atarlar atarlar. Aha bir, tane, bir tanesini yedim. Bir tanesini yedim. Bunu da yedim. Hadi. Oha.
İşte bu.
Oh be, kaç tane adam öldürdüm be. Var ya fena ama tik yıldız oyuncu olmuş.
Bak bakalım kaç tane öldürdün.
Nasıl olmuş? Yani elli elli ya. Aha Ender açıyorum. Ender Ender tabii Ender. Ne gelecek başka? Evet arkadaşlar son ayında çift hesaplaşma oynuyoruz ve Bulito bana destek amaçlı Poco aldı. Sağ olsun.
Evet zaten seviyorum Poco'yu, herkes biliyor bunu.
Evet Poco, Poco meraklısı. Bu haritada var ya, bu haritada uzakçılar daha güçlü bu arada.
Evet o yüzden Poco aldım.
Evet Poco aldım ve şurada Piper var ve Dynamike var. Evet şaşırdık mı? Ama bak benim ultim bir gelsin dalacağım sana ya.
Kaç.
Vallahi dalacağım. Dalacağım oğlum. Ya oğlum beni niye nasıl itiyor bu ya? Nasıl itiyor ya?
Oo öldün be.
Öldüm öldüm. Kaç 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 kaç.
Nita beni kovalıyor.
Hem de dört yüklü Nita seni kovalıyor vallahi. Aa, bir dakika. Belki onlar kapışır.
Bir dakika baitlese baitlese çok güzel.
Aynen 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 bekle. Bekle bekle onlar kapışsın. Abi sen ama gazdan yiyeceksin. Ben de geldim bir dakika.
Yok yok gazdan yemeyiz.
Tamam geldim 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 buradayım. Abi hiç yükümüz yok ya.
Aşağıda bir canlı El Primo var.
Çok kötü ya. Yüküm gitti ya. Bir tane varmış. <laughs> Ola ola da bir tane. Abi bu ne?
O altı yüklü Dynamike.
Altı yüklü Dynamike. Oha!
Oha.
Oha Altı yüklü birileri daha var bu arada. Oha, burada da altı yüklü birileri var.
Cam bastım.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan size? Bir dakika kaçıyorum ben oradan. Hadi, hadi defol oğlum.
Ben gittim.
Sen öldün mü? Bir dakika ben saklanıyorum şurada. Hayır gitme. Nereye gittin? Nereye gittin?
Aa ölmedim. Ekmeğe gönderdim El Primo'yu.
Bir dakika şuradan bir cam basıyorum. Yukarıdayım bu arada. Gel yukarıdayım. Bak buradayım. Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Bizim yükümüz çok az bu arada. Biz naneyi yedik. Nanayı yedik.
Biz var ya.
Vallahi. Aa bir dakika. Buna dalabilirim ha. Dalsam mı? Aha. Dal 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 dal. Dal.
Dal be helal.
Aa!
Aa.
Aa hesaplaşma. Bir dakika. Kaç.
Hesaplaşma.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Oha on dört yük.
Oha biz kesin kaybettik bu arada. Aslında kaybetmiş sayılmıyoruz ki.
Yok kazandık sayarız ya.
Ama sen ama sen ama hayır ya hayır ya.
Ama ne yapayım ki sıkıştırdılar ya.
Of ya. Ama bir dakika, kupa aldıysam kazanmışım demektir. Bunu da kazandım sayarım.
Evet kazandık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu kostüm efsane arkadaşlar. Elmasınız varsa ve Edgar'ı seviyorsanız bence siz de kaçırmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tane like atıp kanala abone olmayan varsa hala abone olursa çok sevinirim ve yorumlarda buluşalım. Bütün yorumları okuyorum. Hepsine kalp atacağım. Sizi çok seviyoruz.